Hadi ejderhaların o gizemli dünyasına dalalım. Şimdi, ejderha deyince aklınıza ne geliyor? Kocaman, ateş püskürten, bir dağ dolusu altını koruyan bir canavar mı? Yoksa bulutların arasında zarifçe süzülen bilge, yılan gibi bir yaratık mı? İşte işin ilginç yanı şu, nereye baktığınıza bağlı olarak ikisi de doğru. Ejderhalar mitolojide her yerde var ama kişilikleri kültürden kültüre çok değişiyor. Avrupa'da ejderhalar genellikle kötü karakterlerdir. Şövalyeleri, kaleleri ve klasik ejderhayı öldür, krallığı kurtar hikayelerini düşünün. Bu ejderhalar tam bir kaos, yıkım ve dürüst olmak gerekirse gerçekten kötü huylular. Ama Doğu Asya'da mı? Ejderhalar bambaşka bir hikaye. Orada onlar gücün, bilgeliğin ve iyi şansın sembolleri. Gökyüzünde süzülen, tarlalara yağmur getiren ve insanlara şans veren bir ejderha hayal edin. Burada ateş püskürten öfke canavarları yok. Onlar koruyucular, kötü adamlar değil. Çılgınca olan şey, ejderha fikrinin dünyanın her yerinde birbirinden bağımsız olarak ortaya çıkması. Eski Mezopotamya'nın canavar ejderhası vardı. Hatta Aztek mitolojisinde bile Quetzalcoatl tüylü bir yılan tanrısıydı. Sanki insanlar hayatlarındaki en büyük güçleri temsil edecek efsanevi bir yaratık istiyorlardı. Kaos, yaratılış, bilgelik ve bazen de sadece saf hayranlık. Peki ejderhalar neden bizimle kalmaya devam ediyor? Belki de onların saf gücü, gizemleri ya da tehlikeli, bilge, koruyucu veya yok edici olmaları, yani ihtiyacımız olan her şey olabilmeleri yüzündendir. Sebebi ne olursa olsun, ejderhalar hiçbir yere gitmiyor. Yüzyıllardır mitlerimizde uçtular ve dürüst olmak gerekirse, umarım hiç inmezler. Bu efsanevi yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Yorumlarda favori ejderhanızı bana bildirin.